Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Futbol P E S iki bin yirmi dört videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar genelde pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video atıyordum. Pazartesi ve çarşamba video atamadım. Kusura bakmayın. Kuzenlerim gelmişti. O yüzden evde sesli olduğu için sizin video atamamıştım. Ama arkadaşlar şimdi atacağım. Yarın bir video daha atacağım. Pazartesi ve çarşamba gibi video atmış olacağım yani arkadaşlar. Bu arada hesap çok fazla gelişti. V S isteyen gelebilir. Size ben kullanıcı adımı da gösteririm arkadaşlar. Gelirin V S atarız. Yani isterseniz atarız. Oyun açılsın. Ben geliyorum arkadaşlar. Sonunda oyun açıldı. Yaklaşık on beş dakika boyunca bekledim. Açıldı. Sizi bekletmek istemedim. Şimdi size takımımı gösteriyorum. üç, iki, bir. Boom! Arkadaşlar takım nasıl? He? Bakın şu takıma bakın. Sizle beraber bir düzen verelim şimdi. Şu gereksiz oyuncuları silelim. Seçim. Bunları silelim. Şöyle. Hepsi çok kötü oy. Oy bakan bu. Şöyle. Heh arkadaşlar tamam. Şöyle bakalım. Oo arkadaşlar baya güzel. Baya baya güzel. Hı. He. Şunu satmayı unutmuşum. Bunu da satalım. Sizle beraber bir düzen verelim. Şöyle gelin. Şunların sözleşmesini falan yapalım. Çünkü ben oyuncularımı gerçekten çok seviyorum. Hem Neymar'ım var ama bunu da öyle şey yapayım. Tamam. kırk dokuz gün. Tamam. Mükemmel oldu. Şimdi sizinle e-futbol yok pardon e-futbol evet e-futbol ligi kasacağız arkadaşlar. Ben dokuzuncu klasmandaydım. O yüzden evet benim başka bir hesabım vardı. Ama o silindi. Ben de böyle bir hesap açtım arkadaşlar. O niyeyse silindi. Sonra oyuna girdiğimde beni böyle bir hesap karşıladı.
Arkadaşlar rakibimiz biz güzeliz. Bizim takımımız güzel. Rakibinki de güzel. Hadi o zaman maça. Maç başlayınca kaydı başlatacağım. Arkadaşlar maç başlıyor. Bence kaybedeceğiz gibi duruyor ama. Hadi bakalım. Ve maç başladı. Mbappe, Iniesta. Sizin benim takımımdan en sevdiğiniz oyuncu kim? Şu kalecimize bir top gelsin. Oliver. Arkadaşlar bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Delight. Arkadaşlar bu size gelsin. Yok. Arkadaşlar, arkadaşlar herkes şahit. Neredeyse orta sahadan. Herkes şahit. Neredeyse orta sahadan arkadaşlar. Sizin için dedim. Sizin için dedim. Sizin için. Oha, o ne lan? Arkadaşlar doğru, ben de deniyordum deniyordum olmuyordu. Ama gole bakın. Evet biraz şansı ama. Yani arkadaşlar bu sizin güzelliğiniz, sizin gücünüz sayesinde Iniesta kötü şut vururken bir an o şut güzel gitti ve gol oldu. Size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oha, herkes şahit. Ne? Çok uzaklardan gol attım. Herkes şahit. Bir tane daha deneyelim, olmaz da. Arkadaşlar o nasıl gol? Başım ağrımaya başladı. Yemin ederim. Şu ana kadar başım ağrımıyordu. Başım ağrımaya başladı. Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? Ha evet. En sevdiğiniz oyuncu kim arkadaşlar? Onu yorumlara yazın. Benim Oliver. Ya Oliver ya da şey Drogba. İkisinden birisi. Arkadaşlar bana soracak olursanız Mbappe güzel iş yapıyor bu arada. Gerçekten. Ya benim o golüm biraz da ne yüzünden söyleyeyim mi arkadaşlar? Rakip takım kötü ya. Kalecisi falan da kötü. O yüzden öyle bir gol oldu. Kaleci yüz üçlük Çeh olsa mesela o golü yemezdi. Mesela bakın şimdi. Bunu görmedik. Görmedik, tamam mı? Da benim oradan attığım oldu gerçekten. Denesek. Tamam tamam daha denemeyeceğim. Videonun zevki olmamaya başladı. Tamam, denemeyeceğim. Güzel goller atmaya çalışacağım. Ülker diye bu futbolcu var mıymış? Neyse. Fran. Gol olursa like atacaksınız. Arkadaşlar like butonunu götürelim. Like butonu kırılsın, parçalansın.
Maç artık iki sıfır. Rakibimiz evet birazcık birazcık değil, bayağı kötü. Orada faul olan hiçbir şey yoktu. Tamam. Allah. Arkadaşlar ya bu Bellingham'ın şu şu yükselen şut var ya, dün oyunun en kötü şeyleri. Ben ne gördüm? Benim gördüğümde siz de gördünüz mü? O neydi? Bir bakacağım ben. Bir, ba bir bakmam lazım. Ha neyse, nerede kalmıştık arkadaşlar? Bu yükselen şut oyunun en kötü şeylerinden biri bence. Yani bence öyle. Size göre de öyle mi, güzel mi bilmiyorum. Drogba'nın gol sevinci çok değişik bakın. <gasps> Gol olmadı ya. Arkadaşlar şu ne? Onun arkasındaki ensesinde bir şey vardı. Bir videoyu durdurup bakarsınız ona da. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığımız attığım videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Kamada ini. Arkadaşlar deneyeyim mi? Denedim. Şöyle bir tane de plase mi? Çok yukarıdan gitmedi aslında. Çok yandan gitti. İlker Alvarez, Likno, Estupian, ney? Okuyamadım. Çok güzel. Oh, aa, aa, o neydi lan? Arkadaşlar pesi bırakabilirim istiyorsanız. O şeyden sonra şaka lan şaka gül diye. Tamam tamam. Arkadaşlar gerçekten istiyorsanız bırakabilirim pesi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Ben ne yaşadım? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu videoda çok değişik şeyler olmaya başladı. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Drogba'yı arkadaşlar Lewandowski hiç de oyun almadım. Bir denemek istiyorum. Tam Mane'yi oyuna alacakken baktım aşağı bakıyor. Hayallerimle oynandı. Aa, kimi alabilirim?
Oraya alsam. Messi'yi de şuraya. Tamam, bence güzel. Of. Likno. Kamada. Bellingham, Messi. Ve geçmedi. Şaşırdık mı? Hayır. Lewandowski orta, Messi gol arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar mükemmel oynuyorum. M S isteyen gelebilir yani. Normalde bu maç rekora giderdim de. Şimdi hem konuşuyorum hem oynuyorum. Zor. Zor iş. Oh be, şükür ya Rabbim. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bence böyle gol sevinci yapmanın hiçbir anlamı yok. Atla deyip geçin arkadaşlar. Gol sevinci yapınca rakibiniz size gıcık da oluyor. Evet, Lewandowski bunu dedikten sonra gol sevinci yaptım. Çünkü Lewandowski'nin gol sevincini çok seviyorum. Çok güzel. Yani iki elini birleştiriyor ya. O yüzden çok güzel oluyor. Aman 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 aman. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazar mısınız? Bir merak ettim de o yüzden. Likno yine. Likno, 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 Likno. Rodri, Messi, Lewandowski. Gol olursa abone. Arkadaşlar abone oluyorsunuz değil mi şimdi? Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Messi. Arkadaşlar ne oluyor? Rakip zaten çok zor da. Yani ne bileyim. yedi sıfır. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama ben bu maçı ben bir kez söylesem mi? otuz bire sıfır yendim. Valla. Valla otuz bire sıfır yendim. Doku. Messi alamadı tabii ki de. Messi. Ne Messi'si ya. Kafada gitti. Oha Messi, Messi, Messi. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu?
Ya hocam ne faul ya. Hakem karşı taraftan ama ben yeniyorum çünkü. Welcome to tell. Ha ha ha, ne kadar komik. Arkadaşlar welcome to tell ne demek bilen var mı? Ben biliyorum. Çok kötü vurdu. Gerçekten. Alfonso. Kaleci top tuttu. Hayret. Vallahi hayret. İlk defa gördüm bu maçı. Of. Şöyle verelim. Şurası bomboş. Gerçi aa, tam diyecektim ki çok güzel gol diyecektim. Gol olmadı ama çok güzel pas diyecek bir şey var. Bu nasıl gol olmuyor ya? Doku. Ne yapıyorsun abim ya? Korner gol olur mu? Olmadı. Ben çok attım arkadaşlar. Ama bu maça nasip değilmiş. İlker. İlker. Bellingham. Santoreja. Rodri. Davis. Bak orada el adam eli kaldırıyor. Top da ona gelince hiçbir şey yapamıyor. Aa bak mesela Lewandowski. Ne yapıyorsun abi? Hoş bir an var ya kalbim durdu. Vallahi kalbim durdu bir anda. Hop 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 hop. Costa Kurtopa. Bu maç bu kadar uzun sürmüyordu normalde. Niye bu kadar çok uzun sürdü bu? Ve maç bitiyor. Arkadaşlar yedi sıfır kazandık. İşte bu da istatistikler. Şöyle göstereyim. yirmi altı şut var. Ben daha ne yapayım? Öyle dereceleri. Evet. Bence çok adaletli bir maçtı. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz man.